Irak'ın Diyale vilayetinin merkezi Bakuba'da yüzlerce eğitimci bugün okullarda derse girmeyerek greve çıktı. Önceki iki gün boyunca okullarda yapılan sessiz grevin ardından bugün öğretmenler Diyale Eğitim Müdürlüğü binası önünde geniş katılımlı bir protesto gösterisi düzenledi. Öğretmenler maaşlarına ek ödeneklerin artırılmasını, öğretmen koruma yasasının etkinleştirilmesini ve kendilerine konut arsası tahsis edilmesini talep ediyor. Ayrıca sözleşmeli öğretmenlerin kadroya alınması, emeklilik haklarının iyileştirilmesi ve eğitim altyapısına daha fazla yatırım yapılması gibi ek talepler de dile getirildi.
بالنسبة اليوم اضرابنا كاحنا.
Bugün biz eğitim kadroları olarak taleplerimizi ve hepimizin arzu ettiği haklarımızı elde etmek için greve gittik. Grev toplumda önemli bir kesimi temsil ediyor. O da öğretmenler kesimi. Öğretmenler bu toplumda gerçekten mağdur edilmiş bir kesim. Taleplerin gerçekleşmesi ve hakların elde edilmesi için tüm eğitim kadrolarına ve eğitim müdürlüklerine birlikte hareket etmelerini.
Diyale'deki öğretmenler eylemlerini barışçıl şekilde sürdüreceklerini ancak talepleri karşılanana kadar grevi sonlandırmayacaklarını ifade ettiler.
أرجو من وزير التربية من يروح إلى مجلس الوزراء أن يأخذ.
Eğitim Bakanı'ndan ricam şudur. Bakanlar Kurulu'na gittiğinde bir ilkokul ve bir lise öğretmenin maaş bordrosunun yanında götürsün ve oradaki rakamlara baksın. Bir öğretmen çocuğuna ayda 10.000 dinar veriyor. 10.000 dinar bir günde bile yetmez. Piyasalar kat kat artmışken bizim maaş hala sabit. Eş yardımı 50.000 dinar. 50.000 dinar. Eş bir gün doktora gitse 500.000 harcar. Bu nasıl bir ödenek? Biz nerede yaşıyoruz? Gerçekle yaşadığımız hayal arasında dağlar kadar fark var. Maaş bordrosuna baktığınızda zaten açıkça görülüyor. Bu tam bir haksızlık. Bir diğer mesele de şu. Neden çoğu öğretmen kirada oturuyor? Bu öğretmen ayıp bir şey mi yaptı? O toplumun bir örneği, bir rol modeli ama maalesef ömrü kirada geçiyor.
Bu protestolar Irak genelinde eğitim sektöründeki yapısal sorunlara dikkat çekerek kamuoyunun da desteğini toplamaya devam ediyor.